Oh be, sabah olmuş. Sabah olmuş. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Zaten birazdan paraya da bakacağım bankadan ne kadar gelmiş. Oh. Bir dakika. Yıka şu elimi. Oh. Oh, yıka yıka yıka. Ah. Oh. Benim tuvaletim geldi ya. Yok. Ben bir duş alacağım. Duş odasına. Orada duş aleti yok, alayım. Eve duş koymamışlar. Neyse ben koyarım. Neyse. Ah. Burada mı? Aynen burada. Buradan mı yıkansaydım? Aç şunu. Oh. Oh, oh. Uf. Bugün bir de işe gideceğim ya. Hızlı olmam gerek. Bir de kahvaltımı yapayım. Şuradan ben bir mutfağa gideyim. Oh, mutfağa gideceğim. Mutfakta ne yemek yapsam ya? Yok, çikolata var, bu zararlı. Kola da zararlı. Of, ne yapsam ya? Yapacağım yemek kalmadı artık. Neyse şuradan bir fırını açayım. Belki belli olur. Bir dakika, ben bir tavuk yapsam. Şu dolabı aç. Dolabı aç. Tamam. Yani burada sağlıksız şeyler var. Sağlıklı beslenmeye devam. Zamanında üvey çocuğum olmuştu. Onun için yaptım da artık o da annesine kavuştu. Neyse. Of. Aha. Bir şey yaptım da. Bir koyayım. Bir koyayım oluyor mu? Koydum. Kapatıyorum. Kapattım. Hadi piş. Ben de oturayım biraz. Ben de oturayım biraz, bir şey. Hiç yemek mi yok? Neyse bari kitap okuyayım biraz. Ne yapayım valla. Birazdan evde makine vereceğim valla. Şuradan. Ah, tamam. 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 Yanında bir de eşya var. Aha, pişmiş pişmiş. Aç. Al şunu. Tamam, aldım. Buraya koy. Tamam. Şunu da kapat.
Kapattık. Tamam. Şimdi şunu hemen, sanki bir yemek daha sipariş etmiştim ben. Heh, tamam, burada gelmiş. Şunu da şuraya koy. Oh. Vallahi sağlıklı yemeklerden devam yani. Oh. Şuradan bir elimi sokayım. Oh. Ben bir şu abiyle konuşayım valla. Alo. Abi ben bir bankaya geliyorum da arabayı çıkarmadım. Bekle, ben bir arabayı alıp geliyorum. Yok ya da yürüyerek geleyim, bir şey olmaz. Tamam gel buraya. Tamam abi geliyorum. Banka, şu kapıyı da kilitleyeyim. Banka neredeydi ya? Üf. Hızlı gideceğim vallahi. Vallahi hızlı gideceğim. İşime geç kalmak istemiyorum. Çünkü benim işte ilk önce erken gelmemizi, ilk önce geleceğimiz zaman söylüyoruz. Gelmiyorsak da arayıp haber veriyoruz. Koş koş koş. Topuk topuk. Nerede bankayı ya? Topuk topuk. Ha, tam gördüm. Nerede bu bankayı bulamadım. Bankayı bulamadım artık. Bir dakika arayayım şunu. Adı neydi? Ha, adı Hüseyin'de. Hüseyin abi. Patronum ben gelemiyorum vallahi. Bankayı bulamadım da tam karşımda geliyorum. Tamam gelesin hadi. Tamam bay bay. Aha bildirim atmış. Şuradan bakayım. Hadi gel bankanın önünde görüyorum seni diyor. Tamam. Bankadan çıkıyorum ben sonra tamam. Tamam. Ben bankadan çıkıyorum. Direkt buradan şey yapmaya ne gerek var yani. Buradan koş. Koş koş koş. Aa bir dakika bana çıkacağım diyor ya. Şuradan tamam. Şuradan bir kasayı patlatmışlar mı bakayım. Kasa güvenli mi yani? Aç. Tamam kasa güvenli, patlatamazlar zaten. Al şunu. Tamam. Hadi bakalım. Şuraya kredi kartımızı koyalım. Ha. Neyse tamam. Bir sonraki gününde koyarım. Aha birisi internetten şey yapıyor. Buyurun efendim, ne istersiniz? Ha. Tamam kredi çekmek istiyorum. Krediyi hemen hazırlayayım, bir hafta sonra alacağım diyor. Tamam. Kaç lira çekmek istiyordunuz hemen söyleyeyim. Tamam. 10.000 TL çekmek istiyorlarmış. Hemen 10.000 TL'mi ben bir hazırlayayım şuradan. Kasadan alayım 10.000 TL'yi.
Bir dakika kasadan geçeyim. 10.000 TL. Tamam 10.000 TL. 10.000 TL şuradan. Ah tamam, buradan alabildim. Uf vallahi elim gidiyordu. Şuradan 10.000 TL'yi aldık. Tamam, bir hafta sonra patron, tamam. Patron diyor ki en az bir kredi satabilirsin diyordu. Tamam neyse ben biraz daha yapayım. Ha. Tamam. Başka bir kişi daha istiyor. Ben 20.000 TL kredi çekmek istiyorum diyor. Bir dakika. Bir dakika. Telefon numaranızı isteyeyim diyor. Ha, telefon numaranızı isteyeyim lütfen. Yazdım yolu tam. Tamam. Hemen şuradan arayayım ben. Tut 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 tut. Alo. Kaç lira çekmek istiyordunuz? Ben 3000 lira çekmek istiyordum. Tamam. ATM'den mi yoksa biz mi verelim? ATM'den ben gelip alayım. 3 gün sonra tamam. 3 gün sonra almak mı istiyorsunuz? Evet evet. Tamam neyse hadi görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay. Tamam kapattım. Heh, ben hazırlayayım hemen şunun parasını da. Evden para alıp bir geleyim ben. Bir dakika ben bir patron olayım. Arayayım. Alo patron. Patron ben bir evden para alıp geliyorum da yanımda çok fazla para yokmuş. Sadece 10.000 TL varmış. 20.000 TL istedi, 20.000 TL istediler. Benim bir acil evden 40.000 TL almam gerek. Tamam hızlı ol. Tamam geliyorum ben. Topuk topuk. Evimin nerede olduğunu hatırlamam gerek. Topuk topuk topuk. Koş koş. Ben şu arkadan gitmiştim. Haritası da yok ya neyse. Topuk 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 hadi. Şuradan gideyim. Topuk topuk hadi. Heh. Tamam gidiyorum. Topuk. Buradandı ya. Heh. Şuradan. Şuradan şöyle. Şuradan yukarı çıkınca. Yani bir yerden Brookhaven okulu görünüyor diyor ama şu anda bulamadım. Nereden gelmiştim ya? Heh, şuradan. Market benim buramdan geçti. O zaman şuradan gitmem gerek herhalde. Evet. Arabamda yok ki gideyim. Birisinden araba alayım diyeceğim. İzin verirler mi bilmiyorum.
Aha bir dakika, ben şuna bir sorayım. Yok yok, sormayayım. Ben eve gideyim. Burası mıydı ya? Aynen burasıydı sanırım. Bir bakayım eve. Eve bir bakayım burada mı? Burasıydı sanırım. 21. Tamam. O zaman aşağı iniyorum. Evimi bulamadık ya. Şaka mı? Arabam olsa bulmuştuk. Oh vallahi arabamı zorla getirdiler ya. Artık gideyim ben de eve. Evin lokasyonunu bulamadım ama. Olsun. Şuralara bir bakayım ya buradan. Burada. Yani buralarda yok diye biliyorum. Uf. Yok yok, tersten dönüyor. Ben buralardaki yerlere bakayım. Black Hawk buraya bakayım. Aha 11, 16. Buralarda evim. Burada ne var? 12, 15. Çıkın çıkın. Çıksanıza. Vallahi buraya hackerlar basmış ben. Ben şuradan gireyim. Şu arka çimenlerden geçerim herhalde. Yok, buradan da mı geçiş yok? Üf, mecbur onların... Ne yapacağız ya? Burada evim de. Engelliyorlar. Ha, birazcık geçecek yol var. Kardeşim çıkın çıkın. Hı, geçtim. Aha buldum. Evimi buldum. Evimden bir parayı alayım. Araba burada kalsın. Evimden bir parayı alayım ben. Evimden ben bir parayı alayım. Çünkü adama yardımcı olamayacağım. Tamam, eve gir. Şimdi kapat evi. Evi kilitle, tamam. Hemen gizli bir yerimden paraları alıp gideyim. Şuradan mıydı ya? Neredeydi? Benim paralarım burada mıydı? Yok. Aynen burada. O kadar gizledim ki. Tamam. Al bunu. Sonra kapat. Tamam. Burayı kimse bulamaz.
Gidiyorum. Bankaya hızlıca gitmem gerek benim. Ha, kapıyı kilitlemiştim. Tamam. Şu kapıyı da kapat. Tamam. Tamam. Tamam, tam bankaya gidebilirim yani şimdi. Hala tutuyorlar sonunda şimdi. Akıllarını alacağım diyeceğim de yok. Buraya da kar sarmış. Beni illa bu yollardan mı sokuyorsunuz? Üst köprüden geçiyorum artık yani. Hızlı basamıyorum ki ben. Hızlı basmanın tek bir yolu var. Şu hızımı 55 yapayım ya. Tamamdır. Hızım 55. Uf, uf. Tamam, hızlı bankaya gidebilirim. Tam yeşil olmuştu. Vallahi bankaya geldim. Bir dakika, ben şu bir Hüseyin abiyi arayayım. Bir dakika, Hüseyin patronumuzu arayayım ben. Alo. Hüseyin patron. Ben bankaya geldim şimdi 20.000 TL kredi yapacağım. Tamam tamam. 3 gün sonra da ATM'den al ha. Tamam. Tamam. Yani hadi görüşürüz. Çok iyi işler çok iyi gidiyor. Şuradan 1, 2, 3, 4, tamam. Aldım. Aldım parayı, yine kolumda yetiştim. Bu kadar aldım. 20.000 TL etmiyor da. Neyse, bir sonrakilerinde ATM'den alırım herhalde. Hatta bir dakika, ben evden bir kartımı da alıp geliyorum. Yok, evde yoktu kartım, pardon. Tek kendi kartım var, kontrol kartım. Neyse artık bir sonraki işlerde devam edelim. Bir sonraki bugün işim bitti vallahi, çok iyi geçti. Öyle bir para aldım ki. Şu kadar para satacağım ya, satacağım. Satacağım yani bu kadar parayı. Birisi 3 gün sonra, birisini de bir hafta sonra satarım. Burada değildi evim ya. Dur dur dur. Kırmızı ışık. Arabadan atladım artık yani.
Atlamayın, bir çıkın. Vallahi yeşil oluyor. Hadi yeşil olsun ha, yeşil. Tam geçiyorum. Şuradan girmiştim ben. Şuradan gidiyordum ben eve. Ben eve buradan gittim. Aa, döndüm. Yok, fazla döndüm. Vallahi fazla dönüyorum ben. Tamam. Uf. Gidiyorum tam buradan da. Tamam. Black hack. Garaj kapısını açalım. Kapat. Tam şu kartı da kapat. Bugün valla öyle bir çalıştım ki valla 12 saat uyumuşum, gözümde uyku valla çok fazla. 3 saat çalıştım. Son bir kez biraz daha kitap okuyayım, valla uyuyayım. Öyle uyuyayım. Hop. Çiz. Bankayı galiba şey yapıyor. Galiba banka. Oh, ben bankacıyım zaten. Oh. Vallahi çok iyi, sonunda yatağıma kavuştum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Görüşürüz, hoşçakalın ve bye bye.